İnşallah bugün Allah'ın ve Resulünün lanetlediği bazı insanları anlatacağım. Allah ve Resulü kimlere lanet ediyor? Ve bakın kardeşlerim, lanet önce bunu bile ne demektir? Önce bilin ki kardeşlerim, lanetleşmek iyi değildir. Yani böyle herkese lanet etmek. Çünkü Resulullah diyor ki ben lanet edici olarak gönderilmedim. Ve bir Müslüman anlatırken Efendimiz diyor ki Müslümanlar lanet etmez. Yani durup dururken lanet etmez. Hatta hadis kitaplarımızın bize dediğine göre bir Müslüman kendi devesine lanet etti. Peygamber Efendimiz dedi ki bırakın bunu, salınsın dedi yani. Ona binmeyin dedi, ona bir hayır yoktur. Hatta sahabeler diyor ki biz o deveyi gördük. Uzun zaman Medine sokaklarında başıboş dolaşıyordu. Resulullah Efendimiz o dedi ki lanetlenmişse, lanet gelsin, lanet olsun sana demişse artık onda bir hayır kalmamıştır. Hatta alimlerimiz diyor ki en büyük günahlardan biri de şudur ki bir hanımın kocasına sana lanet olsun demesidir. Ya da kocanın hanımına sana lanet olsun demesidir. Ortada hiçbir şey yok yani kardeşlerim. Çünkü bakın Kur'an'da Peygamber Efendimizin lanetleşmesi var. Necran heyeti geldi, Hristiyanlar. Biliyorsun onlar Allah'a iftira atıyorlardı. Peygamber Efendimiz onları lanetleşmeye çağırdı. Yani lanetleşmek, bir insan lanetleştiyse, Allah'ın lanetine uğradıysa o helak olmuştur. Onun iflah olması artık eğer tövbe ederse başka, ama o şekilde ölmüşse bir insan artık onun Allah'ın rahmetinden uzak olması muhtemeldir kardeşlerim. Onun için lanetleşmek, bu dilimizi tutalım bu konularda. Lanet şu demek, Allah'ın rahmetinden uzak ol. Allah sana rahmet etmesin. Allah seni cennetine koymasın. Allah seni cehennemine koysun. Her türlü pislik senin üzerine gelsin diye. Yani geniş tabi açıklaması var bunun. Kısaca böyle kardeşlerim. Allah'ın merhametinden, rahmetinden uzak olman demektir. Ve bakın Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Rad suresi 25. ayetinde şu üç sınıf insana lanet ediyor. Rabbimiz diyor ki وَالَّذِينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ اَنْ يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ اُولَٰئِكَ لَهُمُ اللَّعْنَةُ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ. O kimseler ki Allah'a verdikleri sözü bozdular ya da bozduktan sonra bozdular. Allahu Teala'nın birleştirilmesini istediği bağı bunlar kopardılar. Yani sıla-i rahimi terk ettiler. Akrabalık ilişkilerini terk ettiler. Ve üçüncüsü Rabbim diyor ki bunlar yeryüzünde de bozgunculuk yaptılar. Yeryüzünün düzenini bozdular. İşte böylelerine Allah'ın laneti olsun. Ve bunlar için kötü bir akıbet vardır. Kim bunlar kardeşlerim? Bir daha diyorum, önemine binaen. Allah'a verdiği sözü bozan, Rabbimiz sen benim Rabbimsin dedikten sonra bunu bozan. İkincisi akrabalarıyla ilişkilerini koparan, bölen ve üçüncüsü de yeryüzünde azgıncılık yapan, yeryüzündeki düzenleri bozanlara Allah diyor ki bunlara lanet olsun kardeşlerim. Ve yine bakın Bakara 159'da da Rabbimiz şuna lanet ediyor. İnnellezine yektumune ma enzelna minel beyinati vel huda min ba'di ma beyyennâhu linnâsi fil kitabi ulaike yel'anuhumullahu yel'anuhumul la'inun. Yani Rabbimiz burada diyor ki Allah bu kitapta, yani Kur'an'da her şeyi belgeleriyle açıkladıktan sonra, imanı, küfrü, şirki açıkladıktan sonra bunu gizleyenler yok mudur? Böylelerine Allah ve lanet eden herkes lanet eder. Yani Allah'ın ilmini gizleyen, toplumdaki konumum gider, benim maaşım kesilir diyerek Allah'ın dinini gizleyen ya da birilerinin istediği kadar ve müsaade ettiği kadar konuşanlara Allah ve bütün lanet ediciler lanet eder kardeşlerim. İbn Kesir bu ayet için diyor ki konuşabilenler dilleriyle lanet eder. Konuşamayan hayvanlar da Allah'ın ilmini gizleyenlere ruh haletleriyle, yani kendi ruh haletleriyle bunlar lanet ederler. Onun için bizim bildiğimiz hiçbir ilmi de gizlemememiz lazım kardeşlerim. Ve sonra Allahu Teala Nur suresi 57. ayet-i kerimesinde şuna lanet ediyor. İnnellezine yu'zûnallâhe ve rasûlehu. Rabbim diyor ki Allah'a ve Resulüne eziyet edenler. La'anehumullahu fid dünya vel ahire. Böylelerine dünyada da ahirete de lanet vardır. Allah'a eziyet eden ve onun Resulüne eziyet edenler. Yani Peygamber Efendimiz'i incitenlere, bak şu an Peygamberimiz aramızda yok ama şu anda da birçok insan peygamberi incitiyor kardeşlerim. Peygamberin sözlerini küçük düşürmekle, peygamberin hadislerini insanların gözüne basit düşürmekle ya da hadis inkarcılığı yapmakla birçok insan bugün Allah'ın lanetine uğramıştır farkına varmadan kardeşlerim. Ve bakın böyle insanları toplumda görmüşsünüzdür. Bunların konuşmaları hep nursuzdur değil mi? Bu hadis inkarcılarının, bu mealcilerin sözleri hep nursuzdur. Hep bereketsizdir kardeşlerim. Bunun sebebi ne? Allah bunları lanet etmiştir. Bunların acilen tevbe etmeye ben davet ediyorum burada kardeşlerim. Ve sonra yine Nur suresinde 7. ayette Rabbimiz şuna lanet ediyor. Olup bitenden haberi olmayan, iffetli ve namuslu bir kadına zina iftirası atanlara Allah lanet ediyor. Bir kadına zina iftirası atmak. Hatta bir hadise Resulullah diyor ki hiçbir şeyden haberi olmayan Müslüman bir kadına zina iftirası atmak bir insanın 100 yıllık amellerini boşa götürür. 100 yıllık kardeşlerim. Allahu Ekber. Ve bir hadislerinde de Efendimiz şu insanlara lanet ediyor. Birincisi benim aldığım notların içinde bid'atçilere Peygamberimiz lanet ediyor. Bid'atçilere. Müslim'de geçen hadise göre. Yani Allah'ın dinine ilaveler yapanlara. Allah'ın dini yetmiyormuş gibi onun üzerine bir şey ekleyenlere Allah lanet ediyor. Ve sonra Peygamber Efendimiz hanımına arka yoldan yaklaşanlara lanet ediyor. Hanımına arka yoldan yaklaşanlara. Ve de Peygamber Efendimiz şuna lanet ediyor. Bir karıyla kocanın arasını bozanlara. Yani bir yuvayı dağıtanlara Peygamber Efendimiz diyor ki bunlar da lanet olsun. Ya da Peygamberimizin sahabeleri hakkında kötü söz söyleyenlere, babasına çirkin ve kötü söz söyleyenlere, babasını dövenlere, babasına eziyet edenlere, bu da Müslim'de geçen hadise Resulullah bunları lanet ediyor. Başka?
Şarap içene, içirene, taşıyana, taşıtana, tam bu kategorideki 10 kişiye Peygamberimiz lanet ediyor kardeşlerim. 10 kişiye. İçki içen, içiren, taşıyan, taşıtan. Tabi bunlara tevbe etmesi lazım kardeşlerim. Vallahi yoksa dediğim gibi günahın hiçbir zararı olmasa bile Resulullah'ın bir insana lanet etmesi bizim helak olmamız için yeterdir. Ve son bir iki tane daha okuyayım kardeşlerim, bitireyim inşallah. Faiz alana, faizi verene, onun katipliğini yapana ve onun şahitliğini yapanlara Resulullah lanet ediyor. Bu da Tirmizi'de geçen bir hadistir kardeşlerim. Yani sahih Tirmizi'de geçen mübarek bir hadistir. Ve başka cinsi sapıklara kardeşlerim. Cinsi ya da homoseksüellere, erkek erkeğe, kadın kadına ilişkiye girenlere Peygamber Efendimiz Tirmizi'de geçen bir hadise göre lanet ediyor kardeşlerim.